Evet, kedi kurtarma operasyonunda sizlerle birlikteyiz. Evet, ambulans itfaiye arayan kadın bu.
Ne ya?
Evet, DOLCEVİTA Restoran'ın önündeyiz. Kedi kurtarma operasyonu. İtfaiye. Bunlar başka aramazlar. <laughs> Evet. Oya Hanım, duygularınızı alabilir miyim? <laughs> Vasfiye Hanım. Ferici Vasfiye bu da. Evet, işletmenin sahibi.
Hasan Bey kurtarmaya gidiyor.
Şaşkınlık içinde izliyor işletmenin sahibi. Kedi operasyonu devam ediyor.
Hasan.
Vita Restorant'ta.
Şöyle arabayı biraz daha.
Evet. Kedi geldi. Evet. Evet. İstanbul İtfaiyesi iş başında. Evet. Herkes şaşkınlık içinde izliyor itfaiyenin görevini. Evet. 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 Bakalım kedi kurtulabilecek mi? Tamam. Ne dedi? Evet.
Manila'ya eğri demirini getir abi. Şurayı da açalım.
Operasyon devam ediyor. Evet. Vasfiye Hanım.
Ha.
Ne olacak sonra acaba? Kedi kurtulabilecek mi?
Kurtaracağız.
Ha?
Dolce Vita'nın sahipleri, işçileri, herkes bu kedi için savaş veriyor. Kediyi kurtaracağız. İtfaiye olsun olmasın kurtaracağız.
Bakalım kedi kurtulabilecek mi? Onun ayrıntılarını daha sonra göreceğiz. Görüşmek üzere efendim. Bizden ayrılmayın. Gel biz de çekelim bak.
Hayır hayır.
Burada durun. Evet.
Sonra biz buradan çekildik mi geri geri çıkar o.